Herkese selamlar arkadaşlar, ben Lowest. Bugün karşımızda Grand Beatbox Battle iki bin yirmi bir solo elemelerde footboxg var. Tekniğini seviyorum, kendisinin seslerini çok temiz buluyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz de öyle buluyor musunuz? Ritimlerini çok beğeniyorum. Bu sene footboxg'nin e, tarzında üç adam vardı diye hatırlıyorum. Bir footboxg, bir Collapse, bir adam daha vardı, onun adını şu anda aklıma gelmiyor. Collapse ve footboxg'nin tarzı birbirine çok benziyor çünkü. footboxg e, geçiyor bu arada. Sizce geçmeli miydi, kalmalı mıydı? Videoyu izledikten sonra yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Ayrıca arkadaşlar bu bir tepki videosudur. Yani ben izlerken tepkilerimi veriyorum, videoyu durduruyorum falan. Bundan rahatsız olabilecek insanlar şimdiden orijinal video linki açıklamada, ona tıklayıp oradan kendileri izlesinler. Bu video bir tepki videosudur. Ve videolarımı seviyorsanız e, videoları beğenmeyi lütfen unutmayalım arkadaşlar. Şimdi footboxg'nin performansına geçiyoruz. Let's go.
In trois.
The A Beatbox. Çok yetenekli bir adam. İlk defa izleyenler çok iyi dinlesin.
And those are the steps.
Bu beat'i biliyoruz. Synth. Of. Çok iyi lan. Bu çok zor bir şey lan. Hangi sesle yapıyor? on numara. Tertemiz ve çok güzel. Spikler patlıyor. Hiç mi kurumaz? Hiç mi kurumaz ağzın?
The steps of my journey.
Bu da o snare'ı kullanıyor. Uy.
Steps.
Tongue bass çok sert. Woo! O neydi lan? Harbi çok güzeldi lan o girişi.
<laughs> Siktir. Tekniğin güzelliğine bak, kalitesine bak. Oğlum çok iyi lan. Çok iyi. Şu ana kadar on numara ilerliyor. Switch.
One shot for those who took a
Ağzı speed snare yapmaya o kadar çok alışmış ki yani hiçbir derdi sıkıntısı yok. O kadar speed snare yapmaya başkasının ağzı yani çok kurumuştu.
step in my zone.
Of! Ananı sikeyim.
In my zone.
Baştan bir daha. Dur buna buna alışmam lazım.
One shot for those who took a step in my zone.
Çok güzel bir lip bass var orada.
One shot for those who took a step in my zone.
Değişik bir lazer.
One shot for those who took a step in my zone.
Çok güzel. Of. Ritimler de zor ha bu arada. Şu an bir yine kesti. Yine synth'li bir beat geliyor. Yüksek bir beat geliyor. Buradan sonrası eğlence.
G B B, make some noise.
Allah! Oturmaya mı geldik arkadaşlar? Amına koy. Allah! Evet, sonuna bağladı. Öf be, enerjisi de inanılmaz yüksekmiş lan. Sonlara doğru kalabalık kontrolünü de yapmış oldu. Vallahi eğlendirdi de milleti son otuz saniye. Yani böyle bir şu an Bilmiyorum, şu an kafamda böyle top üçe yerleşti en iyi elemelerde. Şu an ilk üçte bence. Bayağı beğendim ben Footboxg'yi. Zaten tarzını, tekniklerini çok beğeniyordum. Ama sahnesinin de bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum açıkçası. Siz nasıl buldunuz? Yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Bence ilk üçe girer kesinlikle. Footboxg geçmişti ama Battle'larda Collapse'la hiç karşılaştı mı bilmiyorum. Hatırlamıyorum öyle bir şey. Keşke öyle bir şey olsaydı çünkü teknikleri birbirine çok benziyor bence. Yani çok yakışırlardı bir battle atsaydılar. Bilmiyorum, herhalde atmadılar çünkü hiç hatırlamıyorum öyle bir şey. Evet arkadaşlar, videolarımı seviyorsanız ve daha fazlasının gelmesini istiyorsanız videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Orijinal video linki açıklama kısmında var. Oradan da gidip orijinal videoyu izleyebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, Beatbox'la kalın. Görüşürüz.